Şöyle çökersek tam olur.
Uzaktan be.
Ha, Gürcistan'dan.
Rıza, Rıza. Nereden geliyormuş biliyor musun?
Evet.
Karşı tarafa park edelim mi şu an? Evet, ter için kusura bakmayın.
Evet.
Kaç kilometre oldu bugün?
Bugün şu an 56 oldu ama yaklaşık 1000, yani evet, totalde 1000 kilometreyi aştık.
Bugün 56 kilometre.
Bugün 56 oldu. Bahadın'dan geldik.
Kolay değil bu size. Hava da sıcak.
Hava çok sıcaktı, o çok zorladı. Yani bilmiyorum nasıl görünüyoruz ama tahminen çok kızarmış durumdayız.
<laughs> Olsun, iyi gözüküyor.
Evet.
İşte.
Değil bisiklet için.
Valla Ankara'dayız. Biz ona rağmen inatla çalışıyoruz.
Evet.
Evet, öyle geçelim. Biz başkanı görmüyoruz.
Olur, daha iyi olur.
Şöyle buyurun gelin.
Projenin kapsamında da biz şu an Türkiye ayağını yürütmekteyiz. Yaklaşık işte 1000 kilometresini aştık ve gerçekten rotanın ortasındayız. Yani Yozgat'tayız.
Hmm. Hmm.
İşte ne yaptık? Ayın 17'sinde yola çıktık. Yaklaşık hani 20 gün ya oldu ya olmadı. Dinlenmelerle birlikte tabii ki. Atıyorum mesela işte Erzurum'da bir gece konaklıyoruz ekstra. İşte Erzincan'da gibi. Rotamız da şey şeklinde geldi. Gürcistan sınırı Kars, yani Çıldır Kars, Erzurum, Erzincan, Sivas, Sivas'tan işte Yozgat, Ankara, Eskişehir, Bursa üzerinden feribotla tahminen İstanbul'u yapıp oradan Kırklareli'nden Bulgaristan sınırına kadar gideceğiz. Totalde 2000 kilometreyi tamamlamış olacağız.
Hmm.
Ve işte bayrağımızı da diğer arkadaşlarımıza, Bulgaristan'da yaşayan arkadaşlarımıza, bisikletçilere devredeceğiz. Onlar da diğer ülkeye derken böyle böyle ülkeden ülkeye bayrak devam edecek, yol alacak ve Lizbon'dan herkes yelkenliğe binerek oraya gidebilenler COP30 iklim zirvesinin yapılacağı Brezilya'nın Belem şehrine gidecekler.
Hmm.
Ve orada da sıfır karbon emisyonu için bisikletin ne kadar makul ve hızlı bir çözüm olduğunu anlatmak adına tekrar zirvede yer alacaklar.
Hmm. Hmm. Hadi Allah kolaylık versin. Daha epey yolunuz var.
Öyle. Yarısını geldik. O yüzden benim için bitmiştir.
Yarın
Tam ortadayız, evet.
<laughs> Evet, tam ortadayız ve bitmiştir.
Türkiye'nin kalbi değil mi burası?
Bizim burada bisiklet yolumuz yok ancak bir bisiklet kültürümüz var demişlerdi.
Senin Yobis'le ilgili resim varmış bizim geçmişte paylaşımlarda.
Bakalım hemen başkanım.
Yozgat'ın bisikletle ulaşımla ilgili önündeki yıllarda 5 yıl içerisinde veyahut da 1 yıl içerisinde mümkünse bir planı var mı? Bunun olması için neler yapabiliriz gibi sorular sorup hedefleri duymak aslında amacımız.
Aslında biz
Ve bunları taşımak aslında.
şimdi 2016 veya 17'de biz Yobis diye Yozgat bisiklet sistemini kurduk.
Hı hı. Harika.
Yani 5 tane istasyon vardı ve çok da tuttu.
Hı hı. Hı hı.
İnsanlar çok küçük meblağlarla alıyorlardı o bisikletleri, kullanıp bir sonraki istasyonda, başka bir istasyonlarda bırakıyorlardı. Ama bizden sonraki 5 senede biz bir ara verdik.
Hı.
O 5 senede hiç ilgilenmediler. Tamamen tahrip oldu bisikletler. Çok güzel bir sistem kurmuştuk aslında. Halka da iyice yayılmıştı, yerleşmişti.
Evet.
Şimdi tekrar onu faal hale getirmek için bir gayretimiz var. Ama bu arada tabii sistem eskimiş, bisikletler eskimiş, tahrip edilmiş.
Hı hı.
Yeniden kuracağız ama bisikletin mutlaka olması lazım.
Hı hı. Evet.
Bizim Yozgat'ta en büyük sorunumuz şu, Sağ şeritleri kullanamayışımız.
Evet, fark ettik.
Yani ciddi bir park sorunu var. Sağ şeritlerin tamamen araçlar tarafından işgal edilmesi ki sürekli harp halindeyiz araç sahipleriyle Yozgat'ta.
Evet.
Hatta ben diyorum ya kullanmayın, az kullanın diye. Bazen res çektiğimiz de oluyor onları. Ama işte coğrafyayı görüyorsunuz. Keşke sağ şeritleri kullandırabilsek çok daha rahat yaygınlaştıracağız bu sistemi. Onun dışında tehlikeli oluyor yani. Ben de çok bindim şehir içerisinde zaman zaman. Hatta erken saatlerde binmeme rağmen şey yapıyor, tehlike arz ediyor.
Trafiğin az oldu.
Yollar dar, araçların nereden geleceği, edeceği belli olmuyor. Bisiklet rotaları oluşturmak çok zor Yozgat'ta ama yapacağız.
Ekin Alpagut, bir bisiklet aktivistiyim. Arkadaşlarıma Sivas'tan katıldım. Bu turun önemini geçen sene katılan ekibe Türkiye ayağında öncülük ederek yardımcı olmaya çalıştık ve iklim ve çevre konularında farkındalığı arttırmak için beraber çalışmaya başladık. Bu yılda ekip arkadaşlarım Gürcistan'dan bayrağı teslim aldılar ve Bulgaristan'a kadar teslim edecekler. Ben daha henüz Sivas'tan katıldığım için 2-3 günlük bir yoldayım. Ama ilerleyen günlerde devam edecek olan Eskişehir ve İstanbul'a rotasında onlara dahil olacağım. Bizler iklim ve çevre için yollardayız ve bisikletin bir ulaşım aracı olduğunu anlatmaya çalışıyoruz. Belediyelerle, sivil toplum kuruluşlarıyla ve aktivistlerle görüşerek onlarla fikir alışverişinde bulunuyoruz. Belediyelerin özellikle iklim konusunda, çevre konusunda şehirlerinde yaptıkları uygulamaları merak ediyoruz. Onlara önerilerimiz oluyor ve onlardan birer söz almaya çalışıyoruz. Gelecek için, gelecek nesiller için neler yaptıklarını, karbon emisyonsuz ulaşım için neler yaptıklarını anlamaya çalışıyoruz. Dünyadaki örneklerini anlatmaya çalışıyoruz onlara, onlara aktarmaya çalışıyoruz. Bu doğrultuda bir aktivizmin içerisindeyiz. Dolayısıyla geçtiğimiz yerlerde de topluma, halkımızla görüşmeler de yapıyoruz. Onların da çok ilgisini çekiyor bu tur ve onlara da aktarmaya çalışıyoruz. Fosil yakıtları terk etmemiz gerektiği, artık ulaşımları toplu taşımla yapmamız gerektiği, mikromobilite dediğimiz küçük elektrikli araçlarla ve bisikletle yapmamız gerektiğini onlara aktarıyoruz. Şehirlerimizin daha arabalardan arınmış, motorlu araçlardan arınmış olması gerektiğini inanıyoruz ve bu doğrultuda fikirlerimizi aktarıyoruz. Çünkü Avrupa'ya baktığımız zaman, diğer ülkelere baktığımız zaman onlar çok hızlı şekilde bu değişimi gerçekleştirebiliyorlar. Dünyada bunların çok örnekleri var ve son yıllarda hepimizin hissettiği gibi iklimde çok Kati değişiklikler var, çok keskin dönüşler var.
Nihan Lafçı, Ankara'dan yola çıktım ve COP30 iklim zirvesi için başlatılan uluslararası bir projenin Türkiye ayağını sevgili dostlarımla birlikte yürütmekteyiz. COP30 Bike Ride Türkiye etabını yapmaktayız. Gürcistan sınırı, Aktaş sınır kapısından Gürcü arkadaşlarımızdan bayrağımızı devraldık. Bayrağı burada görebilirsiniz. Bu bayrak aslında sembolik bir bayrak. Elden ele dolaşacak ve bunun bir amacı var. COP30 iklim zirvesine dikkat çekmek ve şehirlerde ulaşımda karbon emisyonunu azaltmanın en güzel yöntemlerinden biri olan bisikletli ulaşımın artması için bu konuya dikkat çekmek için yollardayız. Gittiğimiz şehirlerde belediye başkanlarıyla, iklim aktivistleriyle ve bisikletli gruplarla birlikte toplantılar yapmaktayız. Bugüne kadar da Ardahan tarafından başladık. Kars, Erzurum, Erzincan, Sivas, sonrasında da bugün Türkiye'nin ortası olan, bizim de rotamızın ortası olan Yozgat'a varmış bulunuyoruz. Tam 1000 kilometre, yani 1000 kilometrenin üzerinde yolu bisikletlerimizle kat ettik. Yolumuz da şu şekilde: Ankara'ya varacağız. Sonra Eskişehir, İstanbul, oradan da Kırklareli ve Kırklareli'nden de ya Lesevo kentine giren sınır kapısından Bulgar arkadaşlarımıza bayrağımızı devredeceğiz ya da bir diğerinden. Ve bu şekilde şu an yakın zamanda da Hollanda'dan bir rota başlayacak. Fransa'dan geçip herkes Lizbon'da, Türkiye'den ve Balkanlardan geçen ekipler de bayrağı elden ele dolaştırarak Lizbon'a ulaşacaklar. Afrika'dan da iki kadın bisikletçi yola çıkacak diye biliyorum, eğer bir aksilik olmazsa. Ve biz hiç fosil yakıt tüketmeden yelkenlilerle okyanusu aşacağız ve COP30 iklim zirvesinin yapılacağı Brezilya'nın Belem şehrinde umuyorum bayrağımızı ve aslında asıl konuşmak istediğimiz 10 maddeyi, şehirlerde bisikletin kullanımının arttırılması için gerekli olduğunu düşündüğümüz 10 maddeden bahsedeceğiz. Bu amaçla yollardayız.